Evet arkadaşlar merhaba. Bugün yedi Temmuz iki bin yirmi üç ve Cuma gününe geldik. Herkesin öncelikle Cumasını kutluyorum. Güney Afrika'da Fairview'de bugün normalde sekiz koşulu bir program var ama orada on iki yirmi beş çok erken saatlerde ilk koşu başlıyor. Yetiştirmeye çalışacağız. Genelde on iki gibi, on iki beş geçe, maksimum on iki çeyrek geçe gibi son dakika şablonlarımız oluyor zaten premium üyelerimize ait. Evet, değerlendirmelerimizi yapalım. Dün Happy Valley'de arkadaşlar, yani biz bu ayakta A G F bir geldi. Normalde A G F bir yazanlar, tabii burada da Süper Hong Kong'u tavsiye etmiştik. Bir tane bankomuz, hadi bu açık bir banko. bin dokuz yüz küsür lira verdi, yani gayet iyi. E, geniş olarak tabii biz daha da bunu indirgedik e, premium üyelerimize ait olarak. Kazananlar tebrik ediyoruz. Arkadaşlar keşke daha e, hani şu dört gelse, e, bu altılı on dokuz bin lira verecek. Yani dört gelse on dokuz bin lira verecek. bin dokuz yüz falan değil. Net diyorum size. Neyse o günleri de görürüz yakında. E, zaten şu anda yani Türk yarışlarında ekibimiz e, bir üç yüz dört yüz bin liralık bir ikramiyeyi e, yakalama peşindeyiz arkadaşlar. Çok az kaldı. Vereceğiz yani, onu da yapacağız. Ee, inşallah bakalım. Bunu da tabii muhtemelen premium üyelerimiz sahip olacak arkadaşlar. Çünkü İzmir ve İstanbul'da e, çok cazip koşu oluyor. Bursa ve Ankara'da da öyle ama Adana'da buna dahil tabii. Bakalım hayırlısı. on iki yirmi beş birinci koşu Maiden dişi üç yaşlı İngilizler bin metreye çıkacaklar. Sentetik'te hepsi Fairview'de. Orada biliyorsunuz kış geldi. E, dünyanın diğer bir bölümü orası. E, güneşin seyrek olduğu yer. Birinci iki bin üç yüz doksan beş dolar ikramiye var. Böyle de enteresan rakamlar var. beş numaralı Peace Frog Kumalo'yla e, ve yedi numaralı The Lady Love Richard Fourie ile yeterli arkadaşlar. beş ve yedi diyoruz buraya. İkinci koşuyla beraber on iki elli beşte altılı ganyan başlıyor. Maiden üç yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada bir numaralı Miraculous Man Dennis Schwartz ve iki numaralı Western Jack Richard Fourie ile yeterli. Bunlara en fazla yediyi ve aynı zamanda sekizi ilave edebilirsiniz. Yani geniş kuponlarda burada yedi ve sekiz dahil bir, iki, yedi, sekiz diyoruz. Ama bir ve iki küçük kuponlar için ideal ve yeterli. Üçüncü koşu Maiden üç yukarı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar.
Evet. Ee, burada altı numaralı Fiery Cliffs Kumalo ile Alternatif Banko. Bu safkan son performansları iyi. Comfort Cliffs yavrusu İrlanda ve Bay Galileo'dan gelme. Saf İrlanda e, safkan arkadaşlar. Kazanmayı en çok hak eden safkan bu. Orijin itibariyle olsun. Bir de üstünde Gavin Smith, yani antrenör grubu olsun. Bir üzerinde e, Kumalo denen jokey var. O biniyor ki Kumalo iyi bir jokey e, Güney Afrika'da. E, tam anlamıyla hazır yani bu safkan. Ve alternatif banko olarak öneriyoruz sizlere. Bu safkan rakip noktasında bir numara American Dazzler Mustafa, iki numaralı Twice the Saint Maujan ve on numaralı Guerra Richard Fourie ile mutlaka yazılması gereken safkanlar diyoruz. Evet. Yani burada tabii e, dokuz numaranın da e, otomatik olarak yazılması lazım. Hani gram inanmıyoruz bu atın bu grubu geçeceğine ama yine de yeri olanlar için dokuz numarayı da buraya ilave etmekte yarar var. Dördüncü koşu on dört sıfır beşte handikap üç yukarı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar arkadaşlar. Evet, e, burada e, üç numaralı Green Falcon Kumalo ile ilk atımız. dört numaralı Windsock Mustafa. beş numaralı Was Water Deniz Schwartz. altı numaralı Saint Anastasia, Aziz Anastasia yalnız bu. Ee, Ashby. yedi numaralı Path of Choice Richard Fourie ve sekiz numaralı Minira Yuzi Ramzan. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz arkadaşlar. Böyle bir kapalı böyle bir durum yani, enteresan. Evet. Biri yazmadık, dileyenler yazar. Biz yazmayacağız arkadaşlar biri. Gelirse gelir, yapacak bir şey yok. Ama dileyenler yazsın bir numarayı. Beşinci koşu şartlı üç yukarı İngilizler bin metreye çıkacaklar. Beşinci koşuda Fairview'de. Burada iki numaralı Quick Count Richard Fourie ile Banko. Şimdi çok arada fark var gibi gözüküyor yukarıdaki bir numarayla e, arkadaşlar. Ben, fakat burada biz e, iki numaranın geleceğini düşünüyoruz. Bir numarayı eledik orada biz. iki numara Quick Count Banko. Altıncı koşu handikap dışı üç yukarı İngilizler ve bin metreye çıkacaklar. Evet, burada iki numaralı Variety Breeze David Ashby ile burada arkadaşlar ilk atımız bu safkan Maiden adınızı unutmayın. sekiz numaralı Three Rocks Richard Fourie ile e, en yüksek handikap puanına sahip, sahip safkanlardan biri. yedi numaralı Paris Les Kumalo ve üç numaralı Rainbow Thief Maujan arkadaşlar. Kesinlikle ihmal edilmesi gereken bir safkan bu. Maujan'ın bindiği bu Time Thief.
Rainbow Thief arkadaşlar. Mutlak düzeyde kuponlarında olması lazım. iki, sekiz, yedi, üç mutlaka bu dört atın dışında varsa da ilave edersiniz. Evet, altıncı koşuyu bu şekilde geçeceğiz, bakalım nasıl olacak. yedinci ve son koşudayız. Handikap üç yukarı İngilizler bin sekiz yüz metreye çıkacaklar. Evet arkadaşlar, burada iki numaralı Madness Tart Mustafa ile ve altı numaralı Wildest Dream Richard Fourie ile iki tane safkan burası için yeterli. Ekürler olmuş oluyor tabii altı numara. iki ve altı diyoruz buraya. Evet arkadaşlar, yani bizim bakış açımız bu yönde. Ee, tabii bazen gerçekten çok farklı şeyler oluyor. Yani biz kolay kolay birde kalmayız. Geçenlerde birde kaldık. Ee, bir tane e, bankomuz mu ne geldi yani? Enteresan. Oluyor tabii, onları da e, şansı olanlar tutturur arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Evet, bugün Belmont Park var. Horseshoe Indianapolis, bunlar premium üyelere ait. Yayınımız Sundown şu anda yayında. Bursa arkadaşlar yayında. İstanbul için de premium üyelik gerekiyor diyoruz. Evet, e, herkese ben e, güzel bir e, Cuma günü diliyorum. İyi hafta sonları diliyorum arkadaşlar. Her şey gönlünüze göre olsun. Premium üyelik almayı unutmayalım. yüz elli lira aylık arkadaşlar. Yani gerçekten herkes, her şey zam geldi ama biz yapmıyoruz zam. Böyle bir hizmetin karşılığı o değil. Yani yüz elli euro bile değil de. E, fakat e, konu para da değil. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol şans diliyorum. Hoşça kalın.